Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Venom Network Airdrop'unun 3. sezonunun 6. aşamasıyla karşınızdayım. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Bildiğiniz üzere bizler Venom Network'ün 3. sezon airdrop'una ilk aşamasından beri katıldık ve şu anda da 6. aşaması başlatıldı diyebilirim. Bu aşamalar doğrultusunda bizler görevler tamamlayarak buradan ödüller alabiliyorduk ki şuradan botu direkt başlatıp göstereyim. Zaten çok fazla detaylı bir şey anlatabileceğim bir şey yok. Hani daha öncesindeki 5 aşamanın videosunu çektiğim için 6. aşamayı da videolaştırmak istedim ki birazdan Venom ağıyla alakalı önemli bir gelişme var. Onu da sizlere söylüyor olacağım ki bu bizlerin airdrop sürecinde ilgilendiriyor. Sadece Venom değil, başka bir airdrop'u da ilgilendiriyor. Şimdi buraya baktığımızda 14 günlük bir sayaç başlattılar ve şu an 10 gün kaldı. Yani ayın 29'u itibariyle bu şey bitiyor olacak. Hatta Venom'un kendi duyurusunu da şurada göstereyim. Ayın 29'unda bitiyor olacak ve dağıtımlar başlıyor olacak. Burada bu süreç içerisinde sizin en az 14 tane görev tamamlamış olmanızı istiyorlar. Zaten bu görevleri yaptıysanız bir şekilde tamamlamışsınızdır diye düşünüyorum. Eğer şey yaptıysanız, 14 görevi tamamladıysanız şuradaki leaderboard'daki sıralamanıza göre ödülleri dağıtıyor olacaksınız, alıyor olacaksınız. Toplamda 11 milyon adet Venom coin dağıtılıyor olacak ve bu dediğim gibi liderlik sıralamasına göre dağıtılıyor olacakmış. Umarım düzgün bir dağıtım yapabilirler. Bilmiyorum ne kadar düzgün olacak. Şey açısından baktığınızda görevler arasında yeni gelen görevlerde zor bir şey yok. Gene aynı görevlerin laciverti gibi bir şey yani. Geleceksiniz, tıklayacaksınız. Sizi göreve yönlendirecek. Şurada bir sayaç olacak. O sayaç bittikten sonrasında check yazacak. Check'e tıkladığınızda görevi yapmadı olarak sayacak. Tekrardan bir 30 saniyelik sayaç başlatacak ve 30 saniyelik sayaç da bittikten sonrasında tekrar tıkladığınızda görevi yapmış olarak sizi onaylayacak. Eğer tekrar onaylamazsa tekrar 30 saniye bekleyip tekrar tıkladığınızda bu sefer kesin onaylayacaktır diyebilirim. Sadece şu arkadaş görevlerinde 3 tane arkadaşı davet etmenizi istiyor. Eğer davet ettiyseniz direkt olarak sizlere puanınızı veriyor. Onun dışında zaten Venom'un bu görev botunda çok fazla başka bir yenilik, değişiklik yok. Ama benim asıl göstermek, anlatmak istediğim bir şey var ki o da şu. Gördüğünüz gibi Dragonz Land bir yatırım almış ki bu projeye bizler daha öncesinde de katılmıştık ve içerisinde farmda yapıyorduk. Airdrop'un yaklaşabileceğinden vesaire söz ediyorduk ve dönüp baktığınızda 9 milyon dolarlık bir yatırım almışlar. Toplamda 5 milyon üzerinde aktif kullanıcısı varmış. İşte aldığı yatırımdan ve bu yatırımın detaylarından buradan bahsediyor. Eğer gerekirse bununla alakalı tekrar ayrı bir videoda yapabilirim. Hem aldığı yatırımı inceleriz hem de proje içerisinde neler yapabileceğimizi tekrardan bir gözden geçiririz. Ama dönüp baktığınızda 9 milyon dolarlık bir yatırım gayet güzel bir miktar diyebilirim. En azından Bu yatırım aracılığıyla hem güzel bir airdrop yapabilirler hem de kendilerini çok iyi bir şekilde geliştirebilirler. Zaten Dragonz Land sadece airdrop üzerinden değil de uzun vadeli bakan bir proje. Umarım bizleri sevindirir. Size hani şöyle bir örnek vereyim. Venom Network şu an bu sezon 3 airdrop'uyla beraber 11 milyon Venom coin dağıtıyor olacak ve bu da biz zamanda baktığımızda 1,5 milyon dolara falan tekabül ediyordu. Dolayısıyla aldığı 9 milyon dolarlık yatırım oldukça güzel bir miktar diyebilirim. O zaman genel olarak bu videoluk bu kadar. Zaten bununla alakalı gerekirse dediğim gibi tekrardan video çekerim ki botun linkini ve botla alakalı çektiğimiz videoyu da açıklamalara bırakıyor olurum. Oradan direkt olarak ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olsun yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.